Herkese merhaba. Yeni bir video analizle karşınızdayım. Seçimi konuşuyoruz, seçimi takip ediyoruz. Ama arada önemli gündem maddeleri de var. Onlara da bakmak gerekiyor. Mesela basın özgürlüğü, mesela on beş Temmuz. Neden o konuya döndük? Çünkü son günlerin popüler konusu biliyorsunuz Muhammet Yakut isimli birisi çıktı. Ee, çok sayıda suçtan sabıkası var. on üç on dört tane sabıkası var. Gasptan kaçırmaya, yaralamaya, hırsızlığa kadar çok e, geniş bir skalada uzun yıllar cezaevinde kalmış Diyarbakırlı geniş bir ailenin ferdi. Çok enteresan açıklamalar yapıyor. Sonra gazeteci Serdar Akinan'la bir yayın yaptı. O yayın sonrası ortalık daha da alevlendi. Çünkü Erdoğan'ın çevresindeki, yakın halkasındaki önemli simaların üç kağıtları, dolandırıcılıkları, bunların hepsi iddia, onu da ifade edelim. Ve çok çarpıcı şeyler söyledi. on beş Temmuz'a dair tiyatro bile değil, piyes dedi. Daha da enteresan bir noktaya çekti tartışmaları. Bunun akabinde Serdar Akinan gözaltına alındı. Yaklaşık yirmi yirmi bir saat gözaltında kaldı. İlk saatlerinde nerede olduğu bile bulunamadı. Sonra bakıldı ki İstanbul'a götürülmüş. İstanbul'da e, emniyet sorgusu, arkasından e, emniyet işlemleri, arkasından savcılık sorgusu ve sonrasında serbest kaldı. Soruşturma nereye gider bilmiyoruz ama hakkındaki suçlamalar son derece vahim. Yalan haberi yaymaktan tutun, e, hakaretinden işte bir sürü iddia sıralanmış. Yani aslında bakılırsa e, temel nokta şu, e, Serdar Akinan sakıncalı konulara dokunmuş. Sakıncalı konulara dokunan gazetecilerin başına ne geliyor? Ya Mustafa Ünal gibi, Ercan Gün gibi, Hidayet Karaca gibi, Mehmet Baransu gibi cezaevinde yıllarını geçiriyorlar ya da benim de aralarında olduğum gazeteciler gibi yurt dışında yaşamaya çalışıyorlar. Ama yine gazeteciliği sürdürmeye çalışan meslektaşlarımız var. Peki Serdar Akinan olayı bize ne söylüyor? Aslında bize söylediği çok şey var. Birincisi şu, hani herkes Sedat Peker'den o meşhur namus sözü deyip e, verdiği seçimi iki ay kala açıklayacağım ne olursa olsun bu benim size ahdimdir dediği ama yapmadığı videolar var malum. Onun yerine belki de e, Muhammet Yakut mu geldi diye kamuoyu tartışıyor. Çünkü birbirine paralel e, şeylerden, e, kaynaklardan beslendikleri belli bu isimlerin. E, ama diğer boyutların hepsini bir kenara koyacağım. Bir noktaya geleceğim. Çünkü o da şu, aslında bu videoyu yapma nedenim de o. Çünkü şöyle bir realite var. Hep burada anlattığım o binlerce sayfalık mahkeme evraklarından, raporlardan, tutanaklardan, otopsi raporlarından çıkardığımız on beş Temmuz'la ilgili kayıtlara konu geldiğinde rejimin alarm zilleri çalıyor. Bakın hani yolsuzluk, ahlaksızlık, vurgun bunları söylediğiniz zaman gülüp geçiyorlar. Nasıl olsa bu rutin. Hani Erdoğan rejiminde milli spor artık, yani önüne geleni çökmek, soymak, bu artık milli bir spora döndü onlar açısından. Buradan rahatsız olmuyorlar bile. Çok da umurlarında değil. Yani Erdoğan'ın oğluyla para sıfırlamasını dinleyen bu millet gitti seçimde yine oyunu verdi. Yine Erdoğan'ın peşinden koşmaya devam ediyor. Demek ki yolsuzluktan, ahlaksızlıktan rahatsız değiller.
E, ki yani artık sayamadığımız kadar çok yolsuzluk dosyası döküldü ortaya. Tepki aynı. Yani çok da umursamıyorlar. Ama on beş Temmuz olunca on beş Temmuz'un kıyısından köşesinden dokunduğunuz anda rejimin alarm zilleri çalıyor ve hemen tepki geliyor ve çok sert tepki geliyor. Ya düşünün, dün iki şey oldu. Bir tane işte e, gazetecide duayen isimlerden Cengiz Çandar on beş Temmuz'la ilgili çok böyle hani köşeli şeyler de söylemedi aslına bakılırsa. Dedi ki yani ben rejimin söylediği şeylere şüpheyle yaklaşıyorum. O bize anlattıkları şey gerçekten oldu mu olmadı mı endişelerim, şüphelerim var dedi. Bazı şeyleri sorguladı. Hepimizin yaptığı gibi. Ama hemen anında on beş Temmuz Derneği, ki bu sarayın kurdurduğu ve büyüttüğü bir dernek, hazineden de para aktarıyorlar. Suç duyurusunda bulundu. Hemen soruşturma açıldı. Neden? Çünkü on beş Temmuz'la ilgili sorgulama yaptı. Daha önce gazeteci milletvekili Ahmet Şık aynı şeyi yaşamıştı. Tutuklandı. on beş Temmuz'la ilgili ki kenarından dokunduğu halde bunlar oldu. Ece Sevim Öztürk Deniz Kuvvetleri'ndeki kumpasa dair bir belgesel yaptı, tutuklandı. Artık öyle bir hale getirildi ki dün bir tweetlerinde gördüm, mesleği bırakmış. Müyesser Yıldız aynı şekilde Hulusi Akar'ı sorguladığı için hapsedildi. Meslekte çok ciddi sıkıntılar yaşadı. Bizim on beş Temmuz dosyalarından dolayı sayısız yargılamamız gıyabımızda devam ediyor. Yani şöyle on beş Temmuz'a dokunan yanıyor. Hani on beş Temmuz'la ilgili bir şey söylerseniz başınıza gelmeyen kalmıyor. İşte Serdar Akinan bir sürü şeyle konuşuldu ama on beş Temmuz'un Marmaris ayağıyla ilgili birkaç cümle söyledi ve işte muhatabı Muhammet Yakut on beş Temmuz tiyatro bile değil piyes dedi diye hemen sabahın beşinde kapısı çalındı. Gözaltına alındı. yirmi küsur saat sonrasında serbest kaldı. Şimdi peki ne oluyor? Neden ısrarla on beş Temmuz'a dokunan yanıyor? Erdoğan neyin peşinde? Biraz ona değineceğim. Biraz da hatırlatma yapacağım. Bir hatırlatma videosu. Çünkü Serdar Akinan'ın Marmaris'te üç helikopterlik bir tim vardı. İçinde de IŞİD'liler gibi bir iddiası vardı ki ben üç helikopterlik timle ilgili çok video yaptım. Çok yazı yazdım. Çok çalıştım o konu üzerine. Evet, orada bir üç helikopterlik bir tim var ama IŞİD konusunu bugüne kadar ben duymamıştım. Hiç açıkçası biraz şüpheli de yaklaşıyorum. Çünkü gelen timin, yani sağa sola ateş eden, oradaki polisi şehit eden timin siyah kıyafetler giydiğinin görgü şahitleri var. Yani bunlar özel timler ya da işte MİT'in özel operasyon timleri siyah kıyafet giyebilir. Çünkü sonuçta bunlar e, illegal iş yapan insanlar değişik renklere bürünebilirler. Hani siyah kıyafet giymelerinde çok bir anormallik görmedim ama IŞİD olduğu iddiası bana biraz şüpheli geliyor. Ama bu Marmaris'teki, hani bu vesileyle Marmaris'teki üç kağıtları, tuhaflıkları ben size tekrar bir anlatayım istiyorum. Çünkü e, çok kişi bunları yazmadı. Çok kişi bu konuların dosyaların detaylarına bakmadı. Ben şimdi size kompakt bir şekilde aslında Marmaris üzerine çok şey söylenebilir ama hani söylerken şunu ifade edeyim. O Marmaris'teki o üç helikopterlik tim var ya, o üç helikopterlik timi çözerseniz on beş Temmuz'un her şeyini çözersiniz. Çünkü o üç helikopter gerçekten Akla ziyan şeylerin olduğu bir konu. Ve Marmaris boyutu, hani on beş Temmuz'un en enteresan, en bana göre komik tarafı Marmaris'te yaşanan hadiseler. Hani hep söylüyorum, ortada şehitler olmasa, iki yüz elli bin insan hayatını kaybetmese on beş Temmuz'dan çok güzel bir komedi filmi çıkar. Şimdi bunu ne demek istediğimi detayları verince size daha iyi anlatacağım. Ama yani ortada bu kadar can kaybı var ve Türkiye'de bir tek adam rejimi kuruldu. Binlerce, milyonlarca insan hala mağdur. Peki Marmaris'te ne olmuştu? Neden üç helikopter çok önemli? üç helikopterden neyi kastediyorum? Şimdi Marmaris meselesi, hani resmi söyleme göre Erdoğan Marmaris'e tatile gitti. on beş Temmuz'dan dört gün önce sürpriz bir şekilde, ki o da doğru değil, sürpriz bir şekilde tatile gitti. Marmaris'te işte otelde kalırken darbeciler Erdoğan'ı öldürmeye geldiler. Erdoğan kıl payı kurtuldu. Hatta orada A K P'liler mistik senaryolar, hikayeler anlatıyorlar. İşte yok uçağın kapısından içeri girdiler de Erdoğan uçaktaydı ama göremediler. Hazreti Muhammed'in Sevr mağaradaki örneğini işte kapıdaki örümceklerden yani bir çeşit e, kutsiyet atfeden hikayeler yazıldı. İşte Erdoğan kıl payı kurtuldu falan dediler. Ya kıl payıyla ne ilgisi var? Erdoğan Marmaris'ten kalkıp İstanbul'a uçtuktan, İstanbul'a indikten sonra Çiğli'deki sözde darbeciler daha yeni kalktılar. Helikopterler yeni kalktı. Yani teknik olarak mümkün değil. Ama Marmaris'te üç helikopterlik bir tim var ve bu tim gerçekten cinayet işledi. Bu tim sağa sola ateş etti. Peki kim bunlar? Neden biz altı senedir bunun cevabını bulamadık? Yıllardır bu konuyu soran insanlarız. Neden bu konuda Türkiye'deki bazı gazeteci meslektaşlarım Hulusi Akar'a bunu sormuyor? Çünkü Türkiye'de radar kayıtlarını silebilecek bir güç sadece Genelkurmay Başkanı, Genelkurmay ikinci Başkanı ve Hava Kuvvetleri Komutanı'nda olur. Radar kayıtlarını sildiler. Bakın altı senedir gündeme getiriliyor bu konu. Mahkeme tutanaklarını okudum, ifadeleri okudum. Özellikle Sönmezateş bas bas bağırıyor. Ya kardeşim diyor, sizden bakın beni müebbetle yargıladınız, verdiniz. Her şeyi söylüyorsunuz. Ya sizden çok basit bir şey istiyorum. on beş Temmuz gecesi benimle Genelkurmay Hava Kuvvetleri arasında yapılan görüşmelerin H T S kayıtlarını çıkarın. Telefon kayıtlarını çıkarın. İçerik olmasa bile kim kimi aramış. Bunu çıkarın ve başka bir şey istemiyoruz diyor. Ama hiç altı sene geçti. Her şeyi çıkartanlar, sözde çıkartanlar bunu çıkartamadılar. Çünkü o ortaya çıktığı zaman aslında Sönmezateş ve ekibini oraya Erdoğan Marmaris'ten ayrıldıktan sonra gönderen kişilerin aslında bugün halihazırda iktidarda olan kişiler olduğu gözükecek. Şimdi olayın üzerinden zaman geçti. Birçok kişi hadiseleri hatırlamıyor olabilir. Zaten çoğu kişi de rejimin yalanları üzerine her şeyi okudu, gördü. Ben size hızlıca bir kompakt bir şekilde hatırlatayım. Şimdi biliyorsunuz on beş Temmuz'un darbe planı yok. Hani komedi bir durum. Hani askerde e, tuvalete gitmenin bile bir yönetmeliği vardır. Askerde bir kışladan çıkıp şehir benzinliğine gitmenin bile bir e, şeyi vardır, yönetmeliği vardır ama on beş Temmuz'un darbe planı yok. Ve savcılar bunu normal karşılıyor. Çünkü diyor ki savcılar, e, hatta Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bir raporu var. E, diyor ki iddianamesinde on beş Temmuz için dört dörtlük darbe planı değil, darbecilerin hedefi e, Erdoğan'ı öldürüp kaos çıkarmaktı. Sonra, sonra ne olacaktı? Yok. Yani Belli değil. Darbenin planı belli değil diyor. Ha, bir de şöyle bir şey var. Akıncı iddianamesinde e, ki ifadeler başka, Marmaris'teki başka, Genelkurmay çatıda başka. Birinde diyorlar ki işte Erdoğan'ı öldürmeye gitti tim. Öbürü diyor ki Erdoğan'ı alıp Ankara'ya götüreceklerdi. Öbür tim diyor ki Erdoğan alacaklardı, açıkta bekleyen üzerine helikopter inen bir e, gemide tutacaklardı. Her iddianamede farklı bir senaryo var. Farklı bir senaryo. Hani şöyle bir beylik laf vardır biliyorsunuz. E, güçlü bir hafızanız yoksa büyük yalanlar söylemeyin diye. İşte güçlü hafıza olmayınca ezberlenemeyen bir takım durumlar söz konusu. Şimdi bakın çok hızlıca özetleyeyim. Resmi on beş Temmuz söylemine göre, resmi söyleme göre diyorum çünkü bu resmi söylem dışındaki gerçeklerle uyuşmuyor. Ee, son anda tatil yapmaya karar verdi ve Marmaris'e gitti. Ama ilginçtir, on bir Temmuz'da yaptı bu kararı ve bunu açıklayan da Kaldı Otel'in sahibi Serkan Yazıcı, daha sonra A K P'de milletvekili adayı oldu. Ee, ama bu bilgi de doğru değil çünkü beş Temmuz'da Genelkurmay Başkanı Kuvvet Komutanları bölgeye hareket ediyorlar. Marmaris'teki askeri birlikleri deniyorlar. Denetime gidiyorlar. Normalde denetim zamanı da değil. Artı on Temmuz'da Sahil ve Güvenlik Jandarma Cumhurbaşkanlığı'nın Gökova'daki konuk evinin önündeki bütün tekneleri uzaklaştırıyor. Hani orada bir hareketlenme olduğu belli. Hani bunlar Erdoğan'ın son dakikada dediği olaydan önceki tarihler. Ve Erdoğan on bir Temmuz'da saat yirmi birde Marmaris'e doğru yola çıkıyor. Ama çok sıra dışı bir şey yapıyor. Kimseye haber vermiyor. Yanında, yasal olarak yanında olması gereken yaverlerin hiçbirini almıyor. Özel hizmetçisi, çaycısı ve hizmetçisi dahil onların hepsini alıyor. Marmaris'e gidiyor. Marmaris'e giderken ne yapıyor? Marmaris'e giderken Dalaman'a uçarsınız. En yakın havalimanı orası. Ama Erdoğan onu yapmıyor. Marmaris'in yüz elli kilometre kuzeyindeki Çıldır Havalimanı'na gidiyor. Orada helikopter değiştiriyor. Cumhurbaşkanlığı'nın helikopteriyle de değil, Hayati Yazıcı'nın helikopteriyle gidiyor. Daha oradan başlıyor tuhaflıklar. Gittiği yer saklanıyor. Hiç kimseye haber verilmiyor. Ve dahası e, yanıltıcı hareketlerde bulunuyorlar. Yani Erdoğan'ın yerini göz, e, saklama adına. Ve mesela Erdoğan Cuma namazına gitmiyor. Yıllar geçti, bu sorunun cevabı yok. Mesela on beş Temmuz Cuma'ydı. Meclis Araştırma Komisyonu raporlarında diyor ki işte civarda bir köy var, oraya yakın bir köye e, hazırlık yapılıyor ama Erdoğan hiçbir gerekçe göstermeden Cuma namazına gitmiyor. Neden gitmediği sorusu mesela hala büyük bir soru işareti. Devam, hızlıca gideceğim. Mesela on beş Temmuz'daki tuhaflıklardan bir tanesi de mesela şu: on beş Temmuz öncesinde Erdoğan çok iyi hazırlanmıştı. on beş Temmuz'a giden yolun taşları çok iyi hazırlanmıştı. Mesela on beş Temmuz'da biliyorsunuz dört tane önemli düğün var. T S K'nın Komuta Akademisi hep beraber halay çekiyor. Askerler darbe girişimi olduğu saatte. Bunlardan mesela düğüne katılmayan enteresan isimler var. Bunlardan bir tanesi Korgeneral Yılmaz Özkaya. Ee, denetleme başkanı o dönem. Çok kritik bir isim ve normalde düğünde olacak ama düğüne gitmiyor. Marmaris'te o akşam. Ve ilginçtir, Marmaris'te sözde Erdoğan almaya gelen timin önünü kesen, onlara yakıt vermeyen, onların hareket etmesini engelleme operasyonunu yapan isim.
Yani neden düğünde değil, neden o gün orada sorarsanız tesadüf diyorlar. Mesela Cihat Yaycı da Erdoğan'ın yanındaydı ve işte o e, meşhur komutanım da diyen kişi sorarsan o da tesadüf. Çünkü diyor ki ben tesadüfen oradaydım. Yani şimdi e, Cihat Yaycı bir general, e, Erdoğan'ın kaldığı otel ultra lüks bir yer. Hani bir general o otelde nasıl kalabilir, parasını nasıl temin edebilir? Bu da başka bir soru işareti. Ama bunların hepsi tabii çok önemli detaylar değil. Asıl önemli detaylar şu. Şimdi ifadelerde, iddianamelerde, raporlarda diyor ki Gökhan Sönmezateş, o timin başındaki Tuğgeneral yirmi üçe kadar Çiğli'de hazırlar. Gece yirmi üçe kadar. Ama uçuş yasağı var o gün, hatırlayın. Ee, hani işte ihbarcı geliyor, binbaşı Hakan Fidan MİT'e gidiyor, sonra uçuş yasağı getiriyorlar ya. O uçuş yasağı ilginçtir, Ege Ordu'yu kapsamıyor. Tüm Türkiye genelini kapsıyor ama Ege Ordu'yu kapsamıyorlar. Neden? Çünkü bu timin İstanbul'dan İzmir'e gitmesi gerekiyor. Uçuş yasağına rağmen bu timin önü açılıyor ve bu tim İstanbul'dan İzmir'e gidiyor. Ve aynı şey hatırlayın Silopi'den Ankara'ya gelen Semih Terzi General'de de vardı. Biraz sonra Semih Terzi ile zaten Gökhan Sönmezateş'in yolu kesişecek. Ve saat sıfır dörde kadar Erdoğan kaldığı otelin önünde açıklama yapıyor. Hani o yayınlanmayan bir açıklama var ya meşhur, Erdoğan otelin önünde açıklama yapıyor ama oradaki gazeteciler ve saray medyası, havuz medyası görüntüleri yayınlamıyor. Daha sonra Hande Fırat'la FaceTime mizanseni yapılabilmesi için. Ve Erdoğan orada açıkça söylüyor zaten, sorularda duyuluyor. Ben diyor birazdan halkımın yanına çıkacağım, Marmaris'te kalmayacağım diyor. Ve sıfır sıfır yirmi dörtte C N N Türk'te Hande Fırat'a bağlanıyor. Orada da açıkça söylüyor, birazdan meydanlara çıkacağım, ben de ayrılacağım diyor. Meydanlara geliyorum diyor. Yani bunları niye söylüyorum? Ya sıfır sıfır dört itibariyle tüm Türkiye Erdoğan'ın Marmaris'te olduğunu ve oradan ayrılıp İstanbul'a doğru gelecek, gelmekte olduğunu öğrendi. Ama darbeciler hariç. Hani nasıl yani demeyin, iddianamelere göre öyle. Ve Akıncı'daki iddianameye göre Erdoğan'ı taşıyan helikopter, rakamları şimdi bakarak okuyacağım, yanlış bilgi vermeyeyim. sıfır bir otuzda alçak irtifayla Dalaman'a iniyor. Dalaman Havalimanı'na. sıfır bir otuz birde Erdoğan helikopterden inip Cumhurbaşkanı'nın uçağına biniyor. Cumhurbaşkanı'nın uçağının park ettiği yerdeki kamera da bozuk. Tek bozuk kamera da orası. Ve on beş Temmuz'dan önce bozuluyor. Bozuk ifadesi çok da doğru değil. Çünkü e, irade olarak de kullanım dışına bırakılan bir kamera. Bununla ilgili raporda mahkeme tutanaklarında var. sıfır bir kırk üçte Ata uçağı Dalaman'dan kalkıyor. Biliyorsunuz bu Ata uçağı daha sonra Diyarbakırlı bir iş adamına verildi. O da Brezilya'da kokainle yakalanmıştı. sıfır üç yirmide Erdoğan'ı taşıyan uçak, T H Y kodu verilmiş bir uçak İstanbul Havalimanı'na iniyor. Şimdi bir otuzda Dalaman Havalimanı'ndan kalktı. sıfır bir sularında otelden ayrılmış oluyor. Çünkü aradaki mesafeyi düşündüğünüz zaman. Peki Erdoğan sıfır birde otelden ayrılmış. sıfır üç yirmide İstanbul'a inmiş. Peki soru şu. Erdoğan sıfır bir otuzda otelden, şey birde otelden ayrıldıktan sonra darbeci dediğimiz Gökhan Sönmezateş ve timi Çiğli'den kaçta çıkmış? sıfır iki on dört.
Yani, yani Erdoğan gazetecilere açıklama yaptıktan iki saat sonra, Marmaris ayrıldıktan bir saat sonra, uçak Dalaman'a kalktıktan otuz bir dakika sonra. Yani Erdoğan bütün bunları bitirmiş, İstanbul'a doğru giderken Marmaris şeyde Çiğli'deki darbeciler hadi gidelim Erdoğan'ı alalım diyorlar. Ya gittiğiniz yerde Erdoğan yok, nereye gidiyorsunuz? Tüm televizyonlar canlı yayınlarda izliyor bunu zaten. Ama işte iddianamelere göre ve rejimin söylemine göre bunlar böyle karar vermişler ve oraya vardıklarında saat sıfır üç yirmi. Bakın bu rakam önemli, sıfır üç yirmi. Bir yerde de sıfır üç otuz sekiz diye geçiyor kayıtlarda. İşin garip tarafı şu, darbeciler o kadar e, şaşkın ki Erdoğan almaya gittikleri yerde otelin yerini bilmiyorlar. Yoldan bir taksici çeviriyorlar. Taksicinin adı da Atilla Barbaros Teoman. Bu ismi otelin yerini soruyorlar. Düşünün yani darbecisiniz, tam teşekküllü silahlarla gidiyorsunuz. Hani hep söylüyorum ya, hani ortada şehitler olmasa on beş Temmuz'dan komedi filmi çıkacak diye. Ya gidiyorsunuz ve yoldan bir taksi çeviriyorsunuz. Ya burada Erdoğan'ın kaldığı otel varmış diyorsunuz. Ya siz dalga mı geçiyorsunuz? Ama maalesef bunların hepsi yaşandı. Ve böyle bir tablo içerisinde Erdoğan'ın gittiği otele vardıklarında saat tam olarak üç yirmi. Yani Erdoğan çoktan İstanbul'a varmış ve gitmiş. Şimdi burada çok enteresan bir nokta var. İşte Serdar Akinan'ın dediği yere geliyoruz. Daha önce defaatle bunun belgesel çalışmasını yaptım, bilgilerini anlattım. Burada üç helikopterlik bir tim var. Çiğli'den gelen üç helikopterlik bir tim var. Burada da üç helikopterlik bir tim var. Ve bu üç helikopterlik tim saat bir sularında daha Erdoğan oteldeyken oraya gidip saldırıda bulunuyor. Ve bu saldırıda, çünkü saldırıdan bir buçuk saat sonra hala Çiğli'deler. Ve dört saat boyunca biz orada bekletildik diyor Gökhan Sönmezateş ifadesinde. O ara üç helikopterlik bir tim geliyor. Siyah kamuflajlarla giyinmiş askerler var içinde, uzun namlulu silahlarla. Sağa sola ateş ediyorlar, otellere ateş ediyorlar. Hatta ben T R yirmi dörtte bir dosyada o an otelde tatil yapan bir İngiliz turisti bulup konuştum, onunla röportaj yaptım. O da o akşam neler yaşadıklarını anlatıyor. Saatleri ondaki dediği gibi e, bu şeyi tutuyor. Yani o gece orada üç helikopterlik bir tim var ve bu tim gelip iki tane polisi şehit ediyor ve arkasından sağa sola ateş ediyorlar ve oradan sonra ayrılıyorlar. Şimdi bu nasıl oldu? Şimdi otelde tuzak kurmuşlar. Gelecek timi bekleyen darbecileri, sözde darbecileri bekleyen askerler var ki otelde korunması gereken kişi yok. O da başka bir konu. Ve özel timler e, otelin geliş ayrılış gibi konuların hepsini hazırlamışlar ve orada iki tane de polis şehit ediliyor. Şehit polislerden bir tanesi Cengiz Eker. Ölüm saati belgelere göre sıfır sıfır kırk üç. Ama ölüm nedeni kesici delici alet yaralaması. İlginç bir şey oluyor. Bu kesici alet yaralaması daha sonra Ateşli silah yarasına dönüşüyor. Ölüm saati de sıfır kırk üçten sıfır üç kırk üçe, sonra da dört kırk ikiye çevriliyor. Yani öldükten sonra iki defa ölüm saati update ediliyor. Neden? Çünkü darbeci senaryosuna uyması lazım. Ya bu adamın saat bir sıfır sıfır kırk üçte ölen bir insanı Çiğli'de olanlar öldüremez, değil mi? Aynı şekilde başka örnekleri de var. Yani iki tane polisin durumu. Bir de oraya gelen e, siyah kamuflajlı üç helikopterli olan kişilerin görgü şahidi olan polislerden bir tanesi de daha sonra bir sözde mafya örgütü tarafından, otomobil mafyası tarafından araçla ezilerek öldürüldü. Araçla ezilerek öldürüldü. Görgü şahitleri de ortadan kaldırıldı. Bunun başka örnekleri de var. Başka çok sayıda kişi de var. Hani o Marmaris ayağı gerçekten çok enteresan. Hani Erdoğan'ın Marmaris'ten kalkıp İstanbul'a gittiğiyle o aslına bakarsanız orada da büyük yanıltmalar var. Ama oralara girersem uzayacak, uzatmayayım orayı. Ee, Ankara'da hiçbir darbeci yokken Erdoğan Ankara'da değil de İstanbul'da darbecilerin elindeki havalimanına doğru gidiyor. O anda İstanbul Havalimanı darbecilerin elinde. Hani senaryo böyle yazılmış. Ve kırk yedi dakika Biga üzerinde uçuyor ama F on altılar onu göremiyor. Nasıl göremezler sizce? İşte göremiyorlar. Resmi söylem bu. Yani diyor ki o ara işte hepsi basireti bağlandı. Ha, bu ara Erdoğan'ı taşıyan uçağın pilotu, helikopterin teknisyeni, koruması vesaire hepsi de FETÖ'den tutuklandı, gözaltına alındı. Bu da ayrı bir başka vaka. Sonra ne oldu? Erdoğan daha sonra çıktı. Dedi ki yirmi dokuz Temmuz'du iki bin on altı A Haber'e çıktı. Dedi ki bizim o gece dört tane uçağımız hazırdı. dört farklı havalimanında dört farklı uçak hazırladık. Yani bu Erdoğan'ın çok iyi hazırlandığını gösteriyor. Daha sonra bunu damat Berat da söyledi. Hani resmi söylem şu ya, eniştem beni aradı. Torunuma Kur'an öğretiyordum. Eniştem beni aradı. Darbeyi söyledik. yirmi bir otuzdu. E, bu şartlarda öğrense dört tane uçağı hazırlayamazsınız. Mümkün değil. Çünkü dört tane farklı şehirdeki uçağın ekibin mürettebatın toplanması, yakıtı, ikmali, uçuş planlaması, transferi vesaire derken bu uçakların yirmi bir otuzdan yirmi dörde kadar toparlanıp dört farklı havalimanında hazır hale getirilmesi mümkün değil. Yani önceden, çok önceden planlama yapıldı, çok belli. Kaldı ki Erdoğan kaldığı otelin on dakika mesafesinde Türkiye'nin en büyük deniz üssü var. Ee, Aksaz deniz üssü var. İki Tugay'ı, dört bin askeri var. Hani onların hiçbirisi darbeyle ilgili hiçbir işlem yapmıyor. Yani hani Çiğli'den tim bekleyeceğinize yan tarafınızda en büyük askeri üssünüz var. O da yapılmıyor. Hani böyle tonla soru var. Şimdi burada asıl geleceğim nokta şu. üç tane helikopter geliyor. Gökhan Sönmezateş'in timi hala Marmaris'te, şeyde Çiğli'de üç helikopter geliyor. Görgü şahitleri var. Görgü şahitlerden bir tane polis vahşice öldürüldü. Bir şahit bırakılmadı. Diğer polisin otopsi raporu değiştirildi. Onlarca şahit var. Mesela bunlardan bir tanesi İngiliz turist, ifade vermek istiyor. İfadesini almıyorlar, reddediyorlar. Onlarca şahit var. Gece bir civarında oteller bölgesine gelip ateş açıldığını, otellerin çatısından e, insanlara hedef göstererek ateş açıldığı vesaire, bunlarla ilgili tanıklar var, görseller var. Çok sayıda delil var ama bunların hiçbirisi mahkeme tutanaklarına, mahkemede ne dikkate alındı, ne soruşturması yapıldı, ne de Meclis Araştırma Komisyonu baktı. Ya yani çok basit bir şey söylüyorum bakın. Darbeci dediğiniz, tutukladığınız, müebbet verdiğiniz adamlar Çiğli'de. Erdoğan gitti saat dakika dakika az önce anlattım. Bunların hepsini iddianamelerden çıkartıyorsunuz. Bunların hepsini tek tek çıkardım. Ya bunlar orada olduğuna göre burada saat birde burada ateş edip polisi şehit edenler kimlerdi? Bunlar olmadığı belli. Çünkü onlar iki yerde olamazlar. Hani aynı anda iki yerde olma şansları yok. Peki kimdi bunlar? Şimdi asıl vurucu noktaya geliyoruz. Ya on beş Temmuz'da Dalaman'daki o üç helikopterlik timin uçuş kayıtları silindi. Yok. Radar kayıtlarının hiçbirisinde yok. Havalimanı kayıtları silindi. Yok. Ve H T S kayıtları, yani telefon trafiklerinin kayıtları da yok. Gökhan Sönmezateş yıllardır söylüyor. Diyor ki bakın sizden hiçbir şey istemiyorum. Sadece şunu yapın. Benim o akşam Çiğli ile Genelkurmay ve benimle işte Genelkurmay arasında yapılan telefon görüşmelerinin H T S kayıtlarını ve kim kimi aramış onların gösterilmesini istiyorum. Bunların mahkemeye sunulmasını istiyorum. Ve o helikopterlerin radar kayıtlarının mahkemeye sunulmasını istiyoruz diyorlar. altı yıldır hiçbir şekilde bunu başaramadılar ve mahkeme bunları dikkate bile almadan müebbeti bastı geçti. Ha bu arada şöyle söyleyelim. Gökhan Sönmezateş timini Marmaris'te bıraktık, tuzağa düştüğünü anladıktan sonra ilginç bir şekilde Ankara'ya geliyor. Ve Gökhan Sönmezateş Ankara'da gözaltına alınıyor. Kulislerde hani teyit edemediğim bir bilgi ama yani itimat ettiğim insanlardan dinlediğim bir bilgi diyeyim ama bu maddi teyidini şu anda bulmak mümkün değil. Ee, kendi komutanlarına gidip e, ciddi ciddi hani bayağı e, kavga ettiklerine dair bir anlatımlar da var. Çünkü siz bizi göreve gönderdiniz, sonra bizi sattınız, tuzağın içine çektiniz şeklinde bayağı bayağı bir kavgaları da olduğu söyleniyor. Ve bunun için Ankara'ya gitti. Kendine bu görev veren insanların neden sattığını sorgulamak için gittiğini yönünde anlatımlar var. Hatta mahkeme ifadesinde diyor işte Braveheart filminden örnek veriyor. Kendi kralıma karşı savaşmışım diye. Aslında direkt olarak söylediği şey şu: ben Hulusi Akar'ın emrini yerine getirdim ama başıma bunlar geldi diyor. Ve o da o, da, o şeyde cezaevinde tam bunları anlatacakken avlusunda mermi çıkıyor. Hani bunların hepsi seni öldürürüz mesajı. İşte çocuklarını taciz ediyorlar. O da suskunluğu tercih etti. Ondan sonra konuşmadı. Şimdi bunun gibi örnekler, mahkeme ifadelerinde sayısız örnek var. Hani Erdoğan'ın Cuma'ya gitmemesini falan bir kenara koydunuz. Burada çok maddi deliller var, maddi şeyler var. Hatta şu da var. Bir, bir anlatıma göre de e, o gece Marmaris açıklarında üzerine helikopter inebilen bir yat bekliyordu. Erdoğan aslında bütün bu süreçler kontrol altında alıncaya kadar yatta bekledi. Sonra otele geldi. Oradaymış gibi mizansen bir görüntü verdi diyenler de var. E, bunların hepsinin üzerinde çalışmak lazım. Ama en temel noktamız şu. Ya ne Erdoğan, ne Hulusi Akar, ne Hakan Fidan, ne kuvvet komutanları mahkemelere gitmedi, savcılara gitmedi.
Herhangi bir şekilde gazetecilerin karşısına geçip, yani gazetecilerin, havuz medyası yazarlarının demiyorum, gazetecilerin karşısına gidip sorulara cevap vermediler. Hepsi köşe bucak kaçıyor. Bunlara dair soru sorabilen gazeteciler, işte başta anlattığım gibi en son örnek Serdar Akinan oldu. Kendini hapiste buluyor ya da sürgünde buluyor. Peki soru işaretleri nasıl çözeceğiz, nasıl açıklayacağız? Çünkü çok net bir şey var ya, o akşam orada üç helikopter uçuyor, ateş ediyor, cinayet işliyor, otel, odalarda ateşler ediyor. Yani bir mizansen var orada, işte şu mizansen yapılmaya çalışılıyor. Hani Gökhan Sönmezateş'i Erdoğan'a suikaste gitti timiyle birlikte, çatışmada öldürüldü. Verilmek istenen mesaj bu. Çünkü tuzak kurulmuş. Aynı şey Semih Terzi için yapılmıştı. Uçuş yasağına rağmen Semih Terzi'ye Ankara'dan özel uçak gönderiliyor. Kırmızı halılarla Ankara'ya getiriliyor ve orada infaz ettiriliyordu. Zekai Aksakallı'nın durumunu hatırlayın. E burada da aynı şey söz konusu. Ve bunlarla ilgili Hulusi Akar bugüne kadar hiçbir soruya cevap vermedi. Bakın Meclis Araştırma Komisyonu'nda savcıya, hakime, mahkemeye hiçbir şey cevap vermedi. Oysa ki orada sorulacak çok basit şeyler var. Yani o kadar çok e, basite indirgenebilecek sorular var ki burada verilmesi gereken cevaplar. Mesela Hulusi Akar'a sormak gerekiyordu ya. E, uçuş yasağını koyduğunuzda neden Ege Ordu içine dahil etmediniz? Neden İstanbul'dan Çiğli'ye uçan helikopterin uçuşuna izin verdiniz diye sormak lazım. Ya da mesela bir ihbar geliyor, işte Ankara'da pilot O K dedikleri kişi ki onda MİT'e çalıştığı daha sonra ortaya çıkmıştı. E, bununla ilgili personel başkanlığından bilgi istemek gerekiyor ama onu istemiyorsunuz. Onun yerine İzmir'den Kara Havacılık'tan Murat Dağlı isimli pilotun kartını istiyorsunuz. <laughs> Yani bundan ne, neden böyle bir girişimde bulundunuz? Yani size gelen ihbardaki kişi değil de başka bir kişi istiyorsunuz. O başka bir kişi İzmir'deki operasyonda kullanılan kişi vesaire. Bunun gibi çok sayıda cevapsız soru var. Hani listeleri uzatmak, uzun uzun anlatmak mümkün. Bunların hepsini yıllardır yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Ama şunu söyleyeyim. Yani on beş Temmuz bir darbe girişimi falan değil. on beş Temmuz rejimin, Erdoğan rejiminin işbirlikçileri, Ergenekoncular, işte devlet içerisindeki derin devlet yapılanmalarıyla kurguladığı ve çok da acımasızca kurguladığı iki yüz elli insan hayatını kaybetti. Aslında çok daha fazla insanın öldürülmeyi planlıyorlardı ama başaramadılar. Bugün darbeci diye tutulan insanların sağduyu sayesinde çok az kişi, şey çok kişi hayatı kurtuldu. Ama Marmaris meselesinde çok temel bir soru var. Bakın bunca senedir sorulamadı. Her anlattığım her şeyi unutun. Her şeyi bir kenara koyun. Ya o gün akşam sıfır sıfır kırk beş civarında, saat bir civarında Marmaris'te üç helikopter, ki kamera kayıtları var. üç helikopter oteller bölgesine gelip sağa sola ateş edip polisi şehit edip çekip gittiler. Bu adamlar kimdi? Bunun bu kadar görgü şahidi var. Bunun uçuş kayıtlarını kim sildi? Radar kayıtlarını kim sildi? Bunlar mahkemelere neden verilmiyor? Radar kaydı dediğiniz şey herhangi bir e, elinize alıp silebileceğiniz bir şey değil. Bir, Türkiye'nin başka yerlerinde, muhtelif yerlerinde radarlar var ve hepsini, bunu silebilecek irade ancak Genelkurmay Başkanı'nda olur, Savunma Bakanı'nda olur.
Şimdi Serdar Akinan kıyısından geçti diye hemen gözaltına alındı. Saatlerce gözaltında kaldı. Ki başta da söyledim, ben IŞİD meselesine çok itibar etmiyorum. Üç helikopter var, siyah kamuflajlar giymiş ve sağa sola ateş etmiş insanlar var. Ama bunların IŞİD'li olduğunu ben çok düşünmüyorum. Çünkü bu görevde yani IŞİD'liler bunu konuşur, IŞİD'liler bunun şantajını yapar. Oradaki kişiler yine bu yapılanmanın muhtemelen MİT'in özel operasyon ekiplerinden birisiydi. Bugüne kadar izleri sürülemedi, bulunamadı. Ama günün birinde bulunacak. Şundan emin olabilirsiniz. Yani mahkemelerin üzerindeki baskılar kalksın, medyanın üzerindeki baskılar kalksın, yargı serbest kalsın. on beş Temmuz'da ne olduğunu bulmak, çıkartmak çok basit bir şey. Çok kolay çıkacak bir şeydir. Yeter ki bununla ilgili irade koyun, bunu isteyin. İstediğiniz zaman da ulaşırsınız. Umalım seçimden sonra siyasi atmosfer değişince yargı, medya yapması gerekenleri hatırlar ve bu soruları sorar. Biz en azından sormaya devam edeceğiz. Onlar sormasa bile. Yıllardır soruyoruz ama bugünlerde yeniden bir iki meslektaşımızın ifadesiyle gündeme geldiği için ben de size bunları tekrar bir hatırlatayım istedim. E, Fikri takibe on beş Temmuz'u sorgulamaya devam edeceğiz. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.